Selam arkadaşlar. Bugün 7 adet kazı kazanımız var. Şanslı 5 TL'miz ve 2 Euro'muzla güzel ikramiye bulmayı deneyeceğiz. Evet, başlayalım. 5 TL'mizle başlayalım bakalım. 500, 20.000, 2500, 500, 2500, 20.000. <laughs> Şu an ikişer tane verdi hepsinden. Devamı gelmeyecek gibi. 250, 5000 ve 250. Evet, orta kısmımız boş çıktı. Bonus tarafımıza bakıyoruz. Atnalı, yüzük ve para. Evet, kendini amorti etti. 50 TL verdi süper altınımız. 50'ye katlamıza geçiyoruz. Bonus kısmından başlayalım. Kolye, elmas ve taç. Bonus kısmımız boş çıktı. Kıstı diyecektim. Kazanan numaralarımız 41, 33, 11, 24 ve 26. 40 yok. 32 yok. 13 yok. 28 yok. 48 yok. 43 yok. 16'yı bulamadık. 49 bulamadık. 22 bulamadık. 3 yok. 9 yok. Ve 38 yok. Evet. <laughs> Boş çıktı 50'ye katlamız. Diğer 50'ye katlamızla devam ediyoruz. 33, 12, 27, 6 ve 14. 44 yok. 21 yok. 36 yok. 45 yok. 12 var. Dursun 12'miz. 48 yok. 37 yok. 18 yok.
1 yok. 7 yok. 47 yok. Ve 46'mız yok. Evet, 12'ye bakalım. 50 TL. Bonus kısmımıza geçelim. Taç, elmas, kazıyamadım yalnız ve kolye. 50 TL amorti verdi 50'ye katlamızda. 100'e katlamızda devam ediyoruz. Kazanan numaralar 2 euromuza geçtik. 42, 36, 13, 46 ve 25. 33 yok. 34 yok. 23 yok. 28 yok. 49 yok. 41 yok. 11 yok. 1 yok. Devam ediyoruz. 12 yok. 37 yok. 24 yok. Ve 26 yok. Bakalım bonus kısmından bir şey çıkacak mı? Elmas, atnalı ve taç. Evet, 100'e katlamızda boş çıktı arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan kartlarımıza geçiyoruz. Şans yıldızı. Arsi Arslan kardeşim için kazıyalım bunu. 09 istemişti ama bayiden aldığımız için seri numarası seçme şansımız olmadı. Bonusla başlıyoruz. Yat 100 TL verdi. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. İlk sıramıza bakıyoruz. Elmas, altın, uğur böceği, altın. İlk sıramız boş çıktı. Elmas, anahtar, uğur böceği, atnalı. Evet, bu kısımda boş çıktı. Yonca, uğur böceği, altın, anahtar. Yine bulamadık. Atnalı, altın, elmas, elmas. Evet, ilk şans yıldızımız boş çıktı arkadaşlar. İkinci şans yıldızımıza geçiyoruz. Bunu da Hatun'un şansına kazıyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Yonca, elmas, atnalı, altın. İlk sıra boş. Uğur böceği, uğur böceği, elmas, elmas. Evet, ikinci sıramız da boş çıktı. Uğur böceği, uğur böceği, anahtar, anahtar. Hatun üçlemeye çok yaklaştı şansı ama olmadı. Elmas, anahtar, yonca, atnalı.
Bonusumuza bakıyoruz. Para. Bakalım kaç TL verecek? 100 TL. Evet, kendini amorti etti bu kartımız. Çifte şansa geçtik. Çifte şansı Murat Akbaş kardeşim için kazıyorum. Onun şansına güzel bir şeyler çıkacak diye inanıyorum. 38, 26, 19, 46, 12 ve 5. 27 yok. 41 yok. 18 yok. 20 yok. 4 yok. 36 yok. 40 bulamadık. Yonca bulduk bir tane. 6 yok. 23 yok. 21'i bulamadık. 3 bulamadık. 47 yok. 2 yok. 22'yi de bulamadık. 34 yok. 24 yok. Evet, ikinci yoncamızı bulduk. Üçler sen kötü amorti verir. 33 yok. 45 yok. 30 yok. 13 bulamadık. 43 bulamadık. Ve 28'i de bulamadık. Yoncayı 3 deseydi 500 TL verecekti ve verebilirmiş de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.